Arkadaşlar bu videoda sizinle bir fonksiyon sorusunu çözeceğiz. Bu soru Milli Eğitim Bakanlığı yapmış olduğu bir deneme sınavında yer almış. Fx eşittir x çarpı x eksi mutlak değer içerisinde x eksi altı ve gx eşittir sekiz fonksiyonları verilmiş. Fx eşittir gx eşitliğini sağlayan kaç farklı x değeri vardır diye sorulmuş. Arkadaşlar mutlak değer varsa bir kere mutlak değer için sıfır yapan değer kaç? altı. X eşittir altı için sıfır oluyor. Şimdi bunu, bu mutlak değeri x büyüktür altı ve x küçüktür altı diye yorumlamamız gerekiyor bizim. Şimdi x e, büyüktür altı dersek arkadaşlar bu şartımıza göre bir de x küçüktür altı şeklinde iki şartı da bakacağız. Buna göre köklere bakacağız arkadaşlar. Şimdi x büyüktür altı olursa arkadaşlar ne olacak? Ee, olduğu gibi mutlak değer dışına çıkacak. X eksi altı eşittir sekiz oldu. Bunu dağıttığım zaman x kare eksi altı x eşittir sekiz oldu. Burası arkadaşlar x eksi üçün karesi artı dokuz olsaydı yani x eksi üçün karesi olacaktı. Artı dokuz ekleyelim arkadaşlar. Eşitliğin her iki tarafına da. Artı dokuz eşittir sekiz artı dokuz oldu arkadaşlar. Şimdi e, x eksi üçün karesi eşittir e, on yedi oldu arkadaşlar. Şimdi e, bunun kökleri nelerdir arkadaşlar? Her iki tarafın kare kökünü alınca burada artı kök on yedi ve eksi kök on yedi diye iki tane e, x eksi üç için kök olacak. Yani x eksi üç eşittir kök on yedi bir kök. Öbür kökte x eşittir x eksi pardon x eksi üç eşittir e, eksi kök on yedi oldu arkadaşlar. Şimdi birinci kökümüz ne oldu burada? X eşittir üç artı kök on yedi oldu. Bunun için ne oldu arkadaşlar? üç eksi kök on yedi oldu arkadaşlar. Şimdi bu kök on altı kaçtır arkadaşlar? dört. dörtten büyük bir sayı. dört, dört bile olsa toplamı yedi oluyor ki şartımızı sağlıyor yani altıdan büyük. Burası altıdan büyük olduğu için bunu kutu içine aldım. Bu şartımı sağladım. Burası arkadaşlar dört bile desek buna üç eksi dört eksi bir olacak. Yani bu altıdan çok küçük bir sayı. Bu olmaz yani. Şartımıza uymuyor. Şimdi arkadaşlar gelelim. X küçüktür altı olsaydı. Şimdi x küçüktür altı olursa arkadaşlar x çarpı altı eksi x şeklinde çıkacak mutlak değer e, dışına. Şimdi bu eşittir sekiz. Şimdi bunu dağıtırsak ne olacak arkadaşlar? altı x eksi x kare eşittir sekiz oldu. Şimdi bunların hepsini eşit, e, karşı tarafa atsak eşitliğin e, x kare eksi altı x artı sekiz eşittir sıfır olur. Şimdi aynı şekilde arkadaşlar x eksi üçün karesi olması için burada artı bir olması lazımdı. Yani x eksi altı x artı sekiz artı bir derim. Eşitliğin öbür tarafına da bir koymam gerekiyor. Şimdi burası dokuz oldu mu arkadaşlar? Bunu x eksi üçün tamamını x eksi üçün karesi şeklinde yazabilirim. Eşittir bir. Şimdi arkadaşlar bunun da aynı şekilde iki kökü var. Bu e, eksi bir kök, yani kök eksi bir ve kök artı bir diye. Kök, kök bir bir olduğu için yani eksi bir artı bir diye çıkacak dışarıya. Yani x eksi üç eşittir bir bir kökü, diğer kökü de x eksi üç eşittir eksi bir. Şimdi burada ne çıktı arkadaşlar? X eşittir dört için sağlıyor. Burada da X eşittir iki için sağlıyor. Ne demiştik şartımız? X küçüktür altı için. Bu da küçük arkadaşlar. Bu da küçük. Toplam e, kaç farklı x değeri var diyordu arkadaşlar. üç tane değeri var. Doğru yanıt D şıkkıdır.